Petrol krizi Batı'nın ana gündem maddelerinden sayın seyirciler. Krize dair liderlerin yaşadığı kaygı G yedi zirvesinde Fransa Cumhurbaşkanı Macron'la Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden'ın ayaküstü görüşmesinde kameralara yansıdı. Macron, Birleşik Arap Emirlikleri lideriyle yaptığı görüşmeyi aktarırken Biden'ın ulusal güvenlik danışmanı Sullivan liderleri gazeteciler konusunda uyardı. Macron'un verdiği haber Amerikan basınında kötü haber olarak yorumlandı.
yirmi altı yirmi sekiz Haziran'da gerçekleştirilen G yedi zirvesinin son gününe A B D Başkanı Joe Biden ve Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un ayaküstü sohbeti damga vurdu. Biden'ın Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan, liderleri kameraların kayıtta olduğu konusunda uyardı. Ancak Macron'un Birleşik Arap Emirlikleri lideriyle yaptığı görüşmeye ilişkin sözleri duyuldu.
I call for, for
Kendisiyle bir telefon görüşmesi gerçekleştirdim. Bana iki şey söyledi. Birincisi maksimum üretim kapasitesi. İkincisi ise Suudi Arabistanlılar fiyatı biraz daha arttırabilir. Ama en az altı ay kadar büyük bir kapasiteye sahip olamayacaklar.
the Saudis can increase a little bit, but one hundred fifty or a little bit
Macron'un sözleri halihazırda süren petrol krizi konusunda A B D basınında kötü haber olarak yorumlandı. A B D Başkanı Joe Biden'ın Suudi Arabistan'a yapacağı ziyarette Suudi yetkililerle görüşüp Ukrayna Savaşı'yla bağlantılı petrol fiyatlarındaki artışı hafifletmeye yardımcı adımlar atması bekleniyor.
production by uh, the Emirates.